Şanlıurfa e, Yukarı İşkara köyünde oturuyorum. Bu asfaltlı yol önceden e, çukurluydu. Biz gidip geliyorduk ama gidemiyorduk. Yani yol baya çok aşırı bir şekilde berbattı. Yani arabaların burada git gelmesi e, çok kötüydü. Hatta arabaların tekerleri bile patlıyordu. Yani çukur desen, yani araba her zaman burada arıza veriyordu. Gidip gelemiyorduk. O uzun yolu kullanıyorduk. Allah razı olsun Zeynel Abidin geldi. Bu yolu bize asfalt yaptı. Aynı <laughs> yani kaymak gibi yapmış. Görüyorsunuz yani yani böyle bir yol hakikaten yani ne diyeceğiz bilemiyorum ya. Allah razı olsun kendilerinden. Çok teşekkür ediyorum.
Geçenlerde geldim, bizim yol çok kötüydü. Bugün yolu kullandık. Çok güzeldi. Allah yapandan da razı olsun. Yolumuz mükemmel. Burada hiç giremeyeceksin ki, ki, ki araba yan yana geçemedi. Kaç araba burada şeye devrildi, kazalar oldu ama şu anda mükemmel yani.
Yapandan Allah razı olsun. Burada çalışandan Allah razı olsun. Bütün imkanları kullanan Allah razı olsun. Teşekkürler. Yolumuz çok şahane oldu. Allah'ın izniyle inşallah kazasız balasız Allah bizi star eder. Allah'a şükrederiz. Zeynel Abidin'e de çok çok teşekkürlerimizi sunarız. Allah Allah kendini daim etsin inşallah.
Valla Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkürlerimizi sunarız. Ee, bu yol gerçekten güzel olmuş. Tabii eskiden bu yol kullanılmazdı. Yani çalışmalarından dolayı kendisine çok çok teşekkürlerimi iletirim. Tabii buradaki köy halkının adına da teşekkür ederim.